Elimde imkan olsa ben buradaki insanları Allah rızası için yaşatmam. Var imkan var, Kalaşnikov var.
Arkadaşlar bu videodan sonra efsane fivem videoları gelecek. Discord public sunucusundaki kızla bir gün geçirdim lan. Bombayı saldım. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar hala aktif olarak devam eden bir çekiliş var. Tek şartı açıklama kısmındaki linke tıklayıp yorumlar kısmına Discord isminizi yazmanız. Haydi bol şanslar kardeş. Skin Club bana özel bir kod verdi. Ne kadarla oynamak isterseniz yüzde on ekstra veriyor size. on dolar da on bir dolar, yüz dolar yatırıp yüz on dolar alıyorsunuz ve yüz on dolarla oynayabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan şimdi video içelim. Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız hanımefendi?
İyiyim sen?
İyiyim, niye güldünüz? Enes çık çık lan çık! Amına oğlum çık sesten, çık oğlum çık oğlum.
Abi. Bir dakika. Tamam bekle, çıkacağım, bir şey söyleyeceğim, bekle abi.
Ee, Mira Hanım nasılsınız? Hayatınız nasıl gidiyor?
Ya Ökkeş abi bir şey söyleyeceğim, bir saniye hemen gel.
Abinin amına koy. Susturdum bunları Mira Hanım efendi. Siz konuşabilirsiniz. Nasılsınız? Hayatınız nasıl gidiyor?
İyi gidiyor sizin.
Eyvallah, Allah razı olsun senden.
<laughs> Allah senden de razı olsun.
Amin cümlemizden. Bir kasa açma videosu çekeceğiz de sana zahmet gelir misin?
Ne kasası?
Wolf Team kasası. Hadi lan.
Tamam.
Vallahi desene, özelden arıyorum. Koş Enes.
Yardım edin.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Enes muteni açtım. Yarrağımı ye.
Orospu çocuğu senin anan.
Neyse Mira Hanım efendi, ben sizi özelden arıyorum.
Lan Ökkeş.
Efendim.
Ne yapıyor kanka?
Sana ne amına koy. Hadi gel lütfen, gel lütfen gel.
Alo.
Hoş geldin Mira hanımefendi.
<laughs>
<laughs> Bugün seninle birlikte bir kasa açacağız.
Açalım.
<laughs>
Oğlum bak dalga geçme benimle.
Çok özür dilerim, yapmayacağım bir daha.
Aferin adamım.
Adamlığı senden mi öğreneceğiz lan kardeş?
Ya niye öyle diyorsun ki, üzüldüm.
Bana ne amına koy? Ne yapıyorsun abla, tavşan gibi bir şey yiyorsun.
<laughs> Cips yiyorum amına koyayım, abartma ya.
Afiyet olsun, bir tane versene.
Al aç kocaman. Kocaman.
Mira şey değil mi lan Medcezir'deki Yaman'ın karısı?
Ne alaka?
Şimdi hanımefendi bir kamera açar mısınız rica etsem?
Neden?
O nur yüzünüzü görmek istiyorum.
Hayır.
Çık lan o zaman sesten, çık! Ananı sikim, gerçekten çıktı. Abla şaka. Ha. Abla çok korktum vallahi. Kamera açmanda hiç sıkıntı yok. Bu P P'deki sen misin?
E- evet.
Of burna bak, keleş gibi.
Amına kodum sanki seninki çok güzel.
Çok güzel.
Bakayım. Kamera aç.
Hayır abla ne diyorsun, hayırdır?
Kamera.
Oğlum şş, kasa açacağız, kamera yok.
Şey, tam, tamam bir şey açalım da.
Efendim?
Ne konuda?
Her konuda.
Ayağımı atayım.
Olur, açsana, kaç numara?
<laughs> Bu bir testti ve sen kaldın.
Ne şak?
Kodumun T C erkeği.
Ne, e, ne diyorsun? E, ne diyorsun lan, kafana sıkarım senin.
Hepiniz aynısınız.
Abla kaç numara? Onu bunu boş ver de.
Gel yaklaş.
Yaklaştım.
Yaklaş.
Yaklaştım.
Ama aramızda tamam mı? Kimseye söylemek yok.
Tamam vallahi yok yok, kimse söylemem.
kırk iki buçuk.
Ananı avradını sikeyim, lahmacun küreği gibi amına koyayım.
İnsanların büyük ayağı olabilir, tamam mı?
Olamaz, sen dinozor musun amına koyayım? Neyse sana daha fazla ilgi veremem, o yüzden seninle kasa açacağız.
Seninle vaktimi kaybedemem, yeter ya. Üf. Hadi.
La sen kimsin? Benimle nasıl konuşuyorsun?
Hadi.
Hadi.
Ne? <laughs> Oğlum kafanı koparırım ha.
Gel bakayım ekranıma.
Geldim.
Benim sözümü dinleyeceksin bundan sonra.
<laughs> Amına koyarım senin.
Tamam özür dilerim, niye üstüme geliyorsun ki?
İtaat et.
Kes lan sesini.
Ne sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Kölem olur musun? Bin lira veririm.
iki bin lira veririm.
<laughs> Amına koyarım seni.
Şimdi buradan bir tane sandık açıyorsun. Eğer katlarsa katladığımız para komple senin.
<laughs> Tamam amına koyayım.
Seç bakalım hangi kasayı istiyorsun. Ha, çıktım.
Yukarı çık. Yukarı.
Çıktım.
Yukarı.
Çıktım.
En soldaki mor. sıfır virgül otuz beş dolar amına koyayım.
Hayır o sıfır virgül otuz beş sent olur. Cahil.
Ya amına koyarım şimdi. Nereden bileceğim ben doları, senti? En sağdaki üç yüz dolar olan.
Oha amına koyayım. otuz sentten üç yüz dolara nasıl çıktın?
Gözümü yükseklere diktim, aç.
Ne kadar gözünü yükseklere diksen de bana ulaşamazsın.
Draußen es spät, schlafen, Cash, keine E C-Karten, Digitalbank, das ist alles, was ich kenn.
Hayır abla ya çok pahalı mal mısın? elli dolarlık açmak iste.
Ya benim istediğimi açacaksın.
Allah senin belanı versin o zaman. Al. Eğer bir çıkmasın evini bulurum lan senin.
Aç. Al. Ananı.
Ananı sikeyim, üç yüz dolardan yirmi sekiz dolar çıktı.
Şey, benim bir işim çıktı ben.
Hayır hayır gel buraya lan, daha açacağız. Bunu mu açmak istiyorsun?
Evet.
Eğer batarsak karşılığında ne vereceksin?
Anneni sana geri vereceğim. <laughs>
Senin ananı öldürürüm. Kaç tane istersiniz küfürbaz hanımefendi?
E, pardon, küfretmeyeceğim bir daha.
O kediyi sustur, gelirsem sikerim.
Kedime laf etme amcık herif. Seninkinden büyüktür amına koyayım benim oğlum.
Benimkin, benim kedim yok.
Kediden bahsetmiyorum. <laughs> Küçük.
Kedi küçük mü büyük mü? Gayet büyük o zaman.
<laughs> X beş.
Kaç tane açmak istersin? X beş yüz elli dolar.
<laughs> Hadi aç.
<laughs> Açtım gitti. Hadi lütfen lütfen bir şey çık. Bak abla dua et, çabuk dua et çabuk.
Ya Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, şey katlasın ne olur, Allah'ım ne olur.
Çok kötü değil evet. Bir tane daha açmak ister misin bu kasadan?
Evet.
Kaç tane istiyorsun?
X iki.
X iki gittikçe düşüyoruz. Hadi bak bir tane bıçak çıksın.
Haydi oğlum.
Bıçak çıkarsa sana ne istiyorsan alacağım lan.
Nasıl siktir ya. Tam şey, anime açalım, anime, anime, anime.
Ha sen animecisin. Oo, mini etek giyiyor mu?
Ama güzeller. E, evet.
Fileli çorap.
Hayır, pislik. Fantezi mi uygulayacağım?
Hayır abla estağfurullah ya. Animeci deyince o aklıma geldi direkt.
One Piece aç.
Bundan sana beş tane açarım, hiç sıkıntı değil, izle. Hadi oğlum.
Geldi. İzle.
Hadi oğlum bak lütfen gelsin ya, gelsin. Bir bıçak çıkarsa, gerçi buradan bıçak yok ki amına koyayım. Ben senin için bundan açacağım, sen bunu seversin. Kadın animeci. üç tane açtım, açtım. Senin için bunlar.
Allah'ım ne olur çıksın, Allah'ım ne olur çıksın, Allah'ım ne olur çıksın.
Bıçak çıkarsa ne istiyorsan.
Hadi.
Has siktir, yine battık.
O zaman üsttekilerden yeşil olanı açalım. Yeşil benim en sevdiğim renk.
Benim de en sevdiğim renk yeşil, ne kadar tesadüf.
<laughs> Ne kadar ortak yönümüz var.
<laughs> Evet çok ortak yönümüz var. Bu kadarı tesadüf olamaz, kabul edemem. Bıçak gelecek sandım. Senin için bir daha açıyorum.
Helal lan sana.
Hadi kardeşim benim, aslan kasam benim. Güzel bir bıçak ver, ver de karıyı yemeğe götürek. Yine çıkmadı olsun. Ben bu kasanın amına koyayım. Mira burada katlatacak kasa hangisi biliyor musun?
Hangisi?
Ama Mira da kötü bir isim. Anısı var, yapma ya. Bu kasadan katlayabiliriz.
Evet. Bence de. Bana da çok tatlı geldi biliyor musun? Çok güzel renkleri falan.
Evet değil mi? L G B T. Destekliyorsun değil mi?
Amına koyarım.
Değil mi? Değil mi? Destekliyorsun.
Hayır.
Ortaya çıktın. Söz. Söz lezbiyen.
Çok alancılık yapardım şu an. Videodasın diye bir şey yapmıyorum.
Anancılık mı? Ben buraları koymayacağım. Söyle ne diyebilirsin bana?
Ananı siktiğim için mi L G B T üyesiyim? Amcık derdim.
Beyler bana ne dedi duydunuz?
<laughs> Kadına emir vereceksin.
Kadına emir vereceğim. Başka? Açtım gitti.
Bak.
Güzel bir şey çıksın lütfen. Şu an katladık.
<laughs>
yüz elli dolarlık açıyorum ama çıkmazsa bana bir şey sunman gerekiyor.
Miyavlarım.
Amına bile koyarım, izle. Allah'ım inşallah batarız inşallah. Lütfen çıkmasın çıkmasın çıkmasın. Çıkma ananı sikerim. Tamam çıkmadı. Alo.
Alo.
Miyavla battık.
Hayır.
Lan miyavla vallahi hakkımı yersin.
Hayır.
Hakkımı yeniyor.
Hakkını sikerim.
Hakkımızı yiyen yarrağımı yesin.
Ya pisleşme.
Abla ne olur ya, o kadar açtım. Senin için yüz kırk dolar verdim.
Oğlum dört bin iki yüz elli T L'yi bana verseydin miyavlardım amına koyayım.
Senin için harcadım.
Hanami.
Bana mı? otuz dolarlık.
Çok güzel, onu aç.
Çok mu güzel?
Eminim abi, buradan net çıktı eminim.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
Keşke sen de bu kadar güzel olsaydın.
<laughs> Amına kodum, sen sanki çok iyisin.
Kaç tane açayım?
beş.
beş tane. Açtım gitti abla. Senin için eğer çıkarsa yemin ederim şu anda sana Whopperman'i söyleyeceğim.
Bok.
Hem de üç x large. Hadi. Ananı sikeyim.
Ben demiştim ama bu arada. Bundan eminim diye. <laughs>
Abla sen nasıl? Müneccim misin sen?
Oğlum benim altıncı hissim kuvvetli. Mesela şu an altında siyah boxer var değil mi?
Bakayım. Bir saniye. Hasiktir.
<laughs> Daha tahminlerde bulunurum da şu an videosunu kapat devam et.
Nereden bildin lan şeytan? Kamera mı koydun lan odama?
Dört tane de hissediyorum. Dört tane olan aç.
Çıkacak mı emin misin?
Eminim lan.
Hissine güveniyorum bak. Bastım gitti lan. Hadi oğlum şunun hissi yanılmasın lütfen.
Geldi.
Hadi.
Geldi. Bak izle.
Geldi. Ne kadar?
Yarrak geldi. <laughs> Ne diyor?
Senin hissini sikeyim. Ama galiba katladık lan, altmış dolar katlamışız. Abla sen bana kazandırıyorsun ha.
beş x aç.
Hep böyle ol yanımda.
Bu bir teklif mi? Evet, evet, evet.
Üç evetle uğurluyoruz. Bundan mı istiyorsun tekrar?
Tamam, bir de iki tane aç, totem yapalım.
Tamam yaptık totemi. Ne totemiydi bu?
beş x'te gelme totemi.
Galiba yine katladık. Oo, Allah çarpsın katlıyoruz. Ne oluyor? beş x emin misin?
Bas.
Bastım gitti.
Geldi. İzle.
Geldi geldi geldi. Bu sefer geldi bak. Totem yaptık. Lütfen totemimiz tutsun.
Tamam, götünü parmakla. Totem götünü parmaklamak. Götünü parmakla.
Toteme sokayım. Burası totem lan. Sen bana da hani götünü parmakla mı dedin?
Hayır.
Çok terbiyesiz. Parayı tekrardan bin dolar civarına çıkarttık. O yüzden savaş gireceğiz şu anda.
Ne gireceğim?
Savaş gireceğiz. Şimdi buradan istediğin kasayı seç. Şu savaşı kazanalım. Bak katlayalım. Sana söz veriyorum. Bak seni ultra lüks bir akşam yemeğine götüreceğim.
Tırnaklarımı yaptırsan yeter.
Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol.
Yaptıracağız tırnaklarını. Bir tane de şundan ekleyeyim mi? Senin uğruna ha. Sen de lady'sin, bu da lady.
Çok pahalı.
Ya ne kadar iyi bir kadın ya.
Ben senin cebini düşünüyorum.
Bunu söylediğin için mükemmel bir kasa açacağız.
En mükemmeli hangisi?
En mükemmeli sensin.
Aa!
Senin için knife kasası açacağım. yüz elli dolarlık, hem de iki tane. Ne yaptım ben?
Oo.
Patron çıldırdı.
<laughs>
dört yüz elli dolarlık V S. Allah belanı versin.
Tamam bas.
Asgari ücreti bastım. Hadi oğlum katlayalım lan. Tamam şu an öndeyiz, çok iyi. Yine öndeyiz, çok iyi.
Hadi oğlum.
Ananı sikeyim.
Onda.
Battık. Eldiven çıktı.
Tamam.
Abo. Yapma yapma yapma. Çikolata yok.
Batmadık batmadık. Nasıl bu kadar olabilir?
Anamızı sikti, bin dolar aldı bizden.
<gasps>
Lan ben babaannemin asgari ücret parasını kaçak çalıp buraya bastım lan.
İğrenç bir insansın amına koyayım.
Daha fazla para kaybetmeyeceğim ve bu işi zirvede bırakıyorum.
Yemek sözün vardı.
Ne yemeği?
Söyledin ya.
Ne söyledim ben?
Akşam yemeği sözü verdin bana.
Bir dakika annem çağırıyor. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ananı sikim, kaç kaç.